Toprak ve Kelebeğin Mucizesi. Toprak sabah erkenden bahçeye çıktı. Güneş yeni doğmuştu. Hava serin ve mis gibi kokuyordu. Her sabah yaptığı gibi küçük bitkisini suladı, sonra bir şey dikkatini çekti. Bir yaprağın üstünde minicik bir yumurta duruyordu. Toprak eğildi, dikkatle baktı. "Bu ne kadar küçük bir şey," dedi heyecanla. Günler geçti. Toprak her gün gelip o yumurtayı izledi. Bir sabah yumurta titremeye başladı ve içinden küçücük bir tırtıl çıktı. Toprağın gözleri parladı. "Tırtıl," dedi fısıltıyla. Tırtıl yavaşça yaprağı yemeye başladı. Günler boyunca tırtıl durmadan yedi. Toprak onu her gün izledi. Bazen günlüğüne çizim bile yaptı. Tırtıl büyüdü, daha da büyüdü. Hatta birkaç kez derisini değiştirdi. Sonra bir gün tırtıl yaprağın altına tutundu. Hareketsiz kaldı, çok sessizdi. Toprak sessizce yaklaştı. Tırtıl kendi etrafına incecik ipler örmeye başladı ve kısa süre içinde tamamen bir kozaya dönüştü. Günler geçti. Toprak sabırla bekledi. Her sabah gelip kozayı kontrol etti. Acaba içeride neler oluyor diye hep düşündü. Bir sabah koza çatırdadı. Toprak nefesini tuttu. Yavaşça açılan kozadan rengarenk bir kelebek çıktı. Toprağın yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Kelebek kanatlarını açtı, bir süre durdu. Sonra havalandı, güneşe doğru uçtu. Toprak kelebeğe el salladı. "Senin mucizeni gördüm," dedi mutlu bir sesle. Bir yumurtayla başlayan bu yolculuk, toprağın kalbinde doğanın büyüsünü bıraktı.